Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arızalı ürünümüz N K iki yüz gösterge. Ee, kazadan sonra görüntü gelmemiş. Ee, görünüşte ekranda kırık gözükmüyor. Bir açıp inceleyeceğiz neler olmuş. Ona göre tamiratını gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, tamiratımızı gerçekleştirdik. Ee, şimdi test aşamalarına geçelim. Şu anda şurada bir sensör var. Karanlık moduna. Evet, karanlık moduna geçti. Gündüz modu. Şimdi kilometre ve devir saatine sinyal verelim. Şu anda kilometre dokuz. Şurada da devir saati. İkisine beraber. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, gayet güzel bir şekilde çalışıyoruz. Güzelce silikonlayacağız, toplayacağız ve müşterimize gönderimini tamamlayacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.